Hanımlar beyler, Sütaş Süzme ile Bu Lezzetin Tarifi Yok serisinin yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bu serimizde Yasemin'e bir kahvaltılık fotoğrafı gösteriyorum. Sadece on saniye bakmasına izin veriyorum. Sonrasında Sütaş Süzme ile bu lezzetin birebir aynısını yapmasını bekliyorum. Hazırsa Yasemin gelsin.
Geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sana muazzam bir tarifle geldim. Malum önümüzde Ramazan, böyle sahura da uygun bir tarif.
Hadi dur, açma.
üç, iki, buyursunlar.
Dur, hazırım. Tamam. Ne var? Ispanak mı o, pazı mı ne o? Bir sürü yeşillik var, anlaşılmıyor. Pazıya benziyor. Fırında yapılmış. Biber mi domates mi o? Kıyma, yumurta. Baharat yok. Çok çabuk geçti zaman. Neyse hemen yazıyorum.
Sen çize dur, ben gidiyorum.
Bir saniye, bir şey daha vardı sanki orada. Dur tamam, şey yapacağım.
Rica ederim, sen yazmana bak ya.
Yine çok kısa.
Kolay gelsin. Hiç kafanı karıştırmayayım ben seni. Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bugün Yasemin'e farklı bir kahvaltılıkla geldim. Görseli birazcık yanıltıcı. Kek gibi duruyor ama içerisinde hiçbir un türevi yok. Tamamıyla yumurtadan oluşuyor. Harcın içerisinde bolca yeşillik var. Ispanak, maydanoz, brokoli. Bu üç yeşilliği bilebilmesi bence birazcık zor. Diğer kırmızıları falan anlayabilmiştir. Bence yumurtanın rengi de üstünde belli oluyor. Ama yapısını ya da tamamıyla iç malzemeni tutturabilecek mi? Çok merak ediyorum. Epey doyurucu, epey lezzetli bir kahvaltılık. Bakalım Yasemin Sütaş Süzme ile bu tarifin aynısını yapabilecek mi?
O pazıydı diye düşünüyorum. Yani ıspanak olsa sanki biraz daha koyu bir rengi olur diye düşünüyorum. Bence pazı sanki galiba. Yumurtalı çırpılmış bir yumurta. Çok fazla sarısıyla beyazı birbirine karışmamış olarak gördüm. Bir de tabii ki küp küp doğranmış peynirler var. Biz sütaş süzme kullanacağız. Sütaş süzmeyi de çok fazla yine böyle parçalamadan büyük parçalar halinde koymayı düşünüyorum. Maydanozları üzerine serpiştirmişlerdi. Bir de sanki kıyma, kıymalı pazılı bir harç yapacağım. Üzerine yumurta, peynir, güzel bir karışım yapıp fırına vereceğim. Çok güzel bir fırında kahvaltılık olacak bu. Sahura da çok yakışacağını söylemişti. Ben de katılıyorum aynı şekilde Ferhat'a. Hem sahura hem de kahvaltıya müthiş bir lezzet olur bu. Tam görseldeki gibi yapabileceğime inanıyorum. Alışverişi yapalım. Bir an önce başlayalım. Evet, alışverişimi yaptım. Bu kahvaltılık tarifi için bütün malzemelerim hazır. Şimdi sebzelerimi doğramakla işe başlıyorum. Kapya biber küp kesilmişti. Öyle hatırlıyorum, böyle minik minik gözüküyordu. Domates miydi acaba diye düşündüğümde domates sanki biraz daha pörsürdü piştikten sonra. O yüzden biber olduğunu düşünüyorum. Daha diri duruyordu çünkü. Umarım öyledir. Küpler halinde kesiyoruz. Pazı kullanacağım. Bir iki parmak kalınlığında kesmeyi düşünüyorum. Çünkü böyle bol bol yeşillik gözüküyordu.
Saplarından da biraz aldım. Biraz da üzeri için maydanoz kıyacağım. Yapraklarını çok fazla ince ince kıymayacağım. Böyle bir iki tane bırakacağım çünkü görselde de öyleydi. Doğrama işlemlerim bitti. Şimdi kıyma ve pazıyı kavurmak için ocağa geçiyorum. Tavamızı ısıttık. Tereyağını ilave ediyorum. Kıymayı suyunu salıp çekene kadar kavuracağım. Gayet güzel. Ben kahvaltıda mesela kıymalı yumurta yemeyi çok severim. Muhakkak aranızda yapanlar da vardır. Sahurda da gayet güzel, doyurucu bir yemek olabiliyor. Şimdi bunda bir de pazı, kapya biber, bir de sütaş süzme giriyor içine. Gerçekten oldukça doyurucu olacak. Kıymalar suyunu saldı, çekti şimdi hafiften. Üzerine kapya biberi ilave ediyorum. Çok fazla yumuşatmayacağım. Şöyle bir sotelense yeterli. Tuzunu ilave ediyorum. Karabiber. Bir dakika daha pişsin. Gayet güzel. Evet, sıra geldi pazıları ilave etmeye. Pazıları çok fazla pişirmeyeceğim. Zaten fırına da girecek. Orada da birazcık pişmeye devam edecek. Altını da kıstım. Şöyle kapağını da kapattım. Bir dakika kadar pişmesi yeterli. Evet, şu an tam istediğim kıvama geldi. Pazılar terledi. Ocağın altını kapatıyorum. Hafif karıştıracağım ve ocaktan alacağım. Şimdi bu sıcak. Yumurtanın pişmemesi için oda sıcaklığına gelmesi gerekiyor. O yüzden şimdi bunu ayrı bir kaba alacağım. Oda sıcaklığına geldiğinde de çırptığımız yumurtayla birlikte birleştireceğim. Yumurta kırmakla başlıyoruz. altı tane yumurta kullanacağım. Fazla çırpmayacağım. Hacimli gözüküyordu. O yüzden içerisine biraz da süt ilave ederek biraz daha böyle fazlalaştırmayı düşünüyorum iç harcını. Üzerinde de bir veya iki tane yumurta kullanmayı düşünüyorum. Çünkü sarısı daha böyle yoğun gözüküyordu üst kısımda. Umarım benzer. Tamam. Şimdi sütü de ilave ediyorum içerisine. Güzel karışımımızı ilave ediyorum. Karıştırıyorum. Adım adım benzemeye başladı. Gayet güzel gözüküyor. Şimdi içerisine sütaş süzmeyi koyalım.
Sütaş süzmeyi çok fazla böyle ufalamak istemedim. O yüzden iri iri de bıraktım, aralarda güzel parçalar var. Piştikten sonra da böyle bütün halinde kalsın ve görünsün istiyorum. Çünkü görselde de öyle küp küp peynirler gözüküyordu. Karışımın içerisine sütaş süzmemi ilave ediyorum. Şöyle alttan üste doğru karıştırıyorum. Harcım hazır. Şimdi bunu fırın kabına alıyorum. Orta kısımları biraz yeşildi. Pazıları şöyle üst kısma doğru çıkartıyorum. Benzedi bence. Oldu gibi. Yumurta sarısını da ilave edelim. Fırını yüz seksen beş dereceye ayarladım. Kenarların kızarana kadar, biraz da katılaşana kadar pişireceğim. Çok güzel pişmiş. Ben benzediğini düşünüyorum. Şu üzerindeki sarılara kadar, işte o yeşillik ağırlığına kadar, kırmızı biberlerin görünmesi, kıymaların minik minik ortada gözükmesi, sütaş peynirlerin şöyle küp küp gözükmesi. Bence o görsele büyük bir oranda benzedi. Maydanozunu da serpiştireyim. Çok fazla da üzerini kapatmamıştı. Şöyle bu kadar yeterli gibi. Evet. Şimdi biraz soğusun. Ferhat'la beraber bir tadına bakıp üzerine konuşalım. Gelsin Ferhat.
Mis gibi kokuyor ortalık yahu.
Çok güzel kokuyor.
Artık şöyle bırakabilirim.
Aa, bu benim yaptığım. <laughs>
Yok artık. Bugün biraz daha zor bir şeyle geldiğimi düşünüyorum ama...
İç malzemesi hakkında biraz şüphelerim var.
Niye?
Anlayamıyorum, içi gözükmüyor.
Ona birazdan bakacağız.
Onu sen söyleyeceksin. Açıyorum o halde.
Aç bakalım. Çok da güzel bir şeymiş o.
Ne güzel değil mi?
Evet.
Açtım.
Aa, aynısı. Ne güzel bir şey olmuş bu. Kokusu var ya, keşke kokusunu alabilseniz, böyle ot kokuyor, böyle kıyma, güzel kavrulmuş kıyma kokuyor burası. Böyle peynir, yumurta.
Ay çok güzel oldu. Üstten benziyor. Üzerine de yumurta sarısı kırdım. Orada da çünkü aynı şekil gözüküyor.
Kıymayı güzel yakalamışsın. Yalnız buradaki kıyma aslında bir sosis içi kıyma.
Hmm.
Kesinlikle bence doğru olan bunu kullanman.
Ben kıyma zannetmiştim. Çok çünkü kıymaya benziyor rengi falan.
Aynen.
Yeşillik o kadar çok var ki maydanozu eminim.
Evet.
Diğeri ıspanak mı, pazı mı ondan emin değilim ama pazı koydum ben. Bir de orada böyle biraz daha bak o on saniye içerisinde göremediğim sanki brokoli var içerisinde.
Hmm. Ama nerede brokoli?
Şu şuralarda.
İşte şurada. Özellikle buraya koyduk.
Evet. Yok ben o anda göremedim yani onu.
İmkanı yok görmenin zaten. Çok az gözüküyor fotoğrafta brokoli olduğu. Bir de pazı değil, ıspanak.
Ya.
Bakalım kaç tane bilebilmişsin? Toplam on iki malzeme olan bir tarifle geldim. Bu sefer altı malzeme tutturmuşsun.
Fena değil bence. Daha yüksek bekliyordum ama yine de benzedi. Tadı bakalım nasıl olmuş.
Sen ne yaptın böyle ya? Ne kadar güzel olmuş. Kokusu bu arada muazzam. Kendimi tutamıyorum ya.
Dur aldım ben de.
Yumurta ve kıyma ikilisi ve sütaş süzmenin o yumuşaklığıyla da birleşince işlem tamam olmuş.
Güzel oldu.
Ellerine sağlık. Çok çok güzel. Yalnız bu var ya, insanı acayip tok tutar. Çünkü içerisindeki protein miktarı, karbonhidrat miktarı hepsi böyle dengeli. Acayip besleyici bir şey.
Sahurda da güzel olur.
yüzde yüz çok güzel.
Bütün gün tok tutar yani. Bir de sütaş süzmeleri özellikle bütün bütün bıraktım. İşe yaramış. Şöyle ağzına attığında lezzet patlaması yaşatıyor böyle.
Aa, çok güzel ya. Malzemeler konusunda evet bu sefer tamam böyle birebir malzemeyi tutturamamış olabilirsin ama bence sonuç çok lezzetli ve çok başarılı. Tebrikler.
Afiyet olsun. Bu güzel, besleyici ve doyurucu tarifi muhakkak sizler de deneyin. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.
Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.